Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Akrep Burcu ile devam ediyorum sevgili akrepler. 10-16 Kasım haftası sizi neler bekliyor buna bakacağız. Hepiniz izleyebilirsiniz. Beğenen, abone olan arkadaşlar niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşım. Kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot falı ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız desteklerde sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangine destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlarım. Haydi bakalım akrepler, niyetiniz niyetim olsun diyorum. Kolektife bir bakım, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atmayı lütfen unutmayın. Akrep Burcu'm. Akrep Burcu'm, şu ara birileri tarafından sevgi, ilgi, alaka, şefkat göreceğin bir zaman olacak. Yani birilerinin odak noktası olacaksın. Birilerinin gözünde olacaksın. Birilerinin değer verdiği bir zaman olacak. İlgiyi, alakayı, sevgiyi fazlasıyla göreceksin arkadaşım şu ara. Bu hem niyetindeki kişi de dahil, hem de senin sosyal çevren de dahil. Ve baktığımda aslında senin aklındaki kişi karşında duruyor ve böyle sanki eliyle seni kaldırmış gibi. Havaya kaldırmış gibi. Yani tutup seni kucaklamayacak bu kişi ama ciddi anlamda ilgi alakada gösterecek sana. Bir sandalyenin üzerine çıkmışsın. Oturuyorsun ama oturur vaziyette çıkmışsın. Ama böyle sandalye eğik duruyor arkadaşım. Yani bulunduğun koltuktan, bulunduğun makamdan, mevkiden şüphe, endişe ediyor olabilirsin. Kaygılanıyor olabilirsin. Kaybedeceğim korkusu yaşıyor olabilirsin. Ama tam tersi. Aslında evet, bu koltuk geçici. Değişiyor, yamuk duruyor çünkü. Değişim var ama daha üst pozisyona arkadaşlar. <clears throat> O koltuktan kalkıyorsun evet ama daha üst bir pozisyona geçişin var. Bunu beklemiyor olabilirsin çünkü sen elindekini kaybetmekten korkuyorsun. Daha üste çıkmak seni şaşırtacak ama bir o kadar da mutlu edecek. Hem şaşıracaksın hem mutlu olacaksın inşallah. Hatta bu gelişme senin için böyle korkuların ya da karanlığın sanki böyle direkt yarılmasına bak. Direkt aydınlık açılıyor, gördün mü? Direkt aydınlığa geçmene sebep olacak arkadaşım. Hiç ummadığın bir anda bunu yaşayacaksın galiba.
Eline bir tane tırmık almışsın. Böyle yerleri tırmıkla temizleriz ya, düşen yaprakları falan. Sen de geçmişini temizliyorsun. Özellikle geçmişin sende bıraktığı tahribatı, sende bıraktığı izleri temizliyorsun arkadaşım. Çünkü böyle tırmıkla toparlayıp toparlayıp atıyorsun bir köşeye. Üzerinde geçmişten hiçbir iz bırakmayacaksın. Yaşadığın negatif durumlar, yaşadığın negatif olaylar her ne varsa bunlardan sıyrılıyorsun inşallah. Tepede de çok güzel bir böyle lamba çıkmış. Avize deriz ya, avize avize. Adını getiremedim. Böyle ışıltılı saraylarda olur. Böyle düşün. Büyük bir avize. Yani bu senin hayatınla alakalı kaygılanıyorsun belki ama tam tersi. Hayatına ışık tutacak bazı olaylar yaşayacaksın. Ve yaşayacağın olaylar da çok hızlı hızlı gelişecek. Bir kişi var böyle yoluna yatmış. Ama bu kişi biraz kıskanç. Yani senin sevdiğin de olabilir, aklındaki kişi de olabilir ama sanki kıskançlığından dolayı sürekli sana engel olmak istiyor. Yani işinle alakalı, işle alakalı atacağın adımlardan dolayı genel manada sürekli bir engel olma potansiyeli var bu kişide. Sözle konuştuğu zaman, söz sarf ettiği zaman çok fazla kıskançlığını belli etmiyor olabilir. Ama içten içe kaybetmekten korkuyor. Bu yüzden de sana, eylemlerine ya da hayatına da birazcık müdahale etmek, engel olmak istiyor olabilir. Yani biraz akıllı davranırsan bu kişi engel olmadan sen zaten yapmak istediğin her şeyi yapacaksın. Özellikle iş ve kariyerle alakalı. Mesela sen çalışmak istiyorsundur. Bu sana çalış diyordur ama aslında enerji olarak kıskandığı için istemiyor olabilir. İşte onun enerjisiyle blokaj koymaması için sessizce halletmen lazım işlerini. Ayrıca beklenen de büyük bir haber var. Yolun başında bir kuş, bir serçe çıkmış bak. Serçe mutluluktur inşallah. Mutlu bir haber getiriyor sana arkadaşım. Gelen mutlu haberle birlikte de böyle bir mantar çıkmış. Aniden gelecek bir mutluluk seni fazlasıyla mutlu ediyor inşallah. Üzerinde nazar da var Akrep Burcu'm. Nazar hatta biraz seni ağırlaştırmış olabilir. Böyle canım bir şey istemiyor olabilir. Bir yere gitmek istemiyor olabilir. Nazar enerjisini fazla almışsın. Göz göz olmuş için. Ama bunu da sen kendi kendine şifalandıracaksın.
Evet arkadaşlar, haydi bakalım şimdi. Niyetimizi tutalım bakalım. Kahvemiz ne verecek? Oo. Gözyaşların damlıyor. Niyetin olacak mı diyorum. Evet oluyor. Ama gözyaşı akıtacaksın. Ama bu mutsuz değil. Kötü bir gözyaşı değil. Niyetinin olmasıyla akıtacağım bir gözyaşı. Çünkü beyaz ve aydınlık bir şekilde aktı. Çok güzel bir atın çıkmış. At. At murattır ama atın elinden tutmuşsun sen. Ön ayaklarından tutmuşsun diyeyim ben. Birine minnet duyacaksın Akrep Burcu'm. Birine kalben gerçekten minnet duyacaksın. Hani destek beklemiyor olabilirsin bu kişiden. Beklemediğin desteği görmek de seni şaşırtabilir ama gerçekten kalben minnet duyacaksın bu kişiye. Ayağının etrafına dolanmış bir şahmeran yılanı var. Şahmeran. Dikkat çekici bir kişi, güzel bir kişi ya da sözü süslü bir kişi ama aslında niyeti kötü bir kişi. Böyle bir kişi var etrafında, buna dikkat et. Sözleriyle seni kandırmaya çalışabilir ama niyeti biraz kötü. Evet, şimdi aklınızdaki kişiyi bir düşünün, ismini zikredin, yüzünü hayal edin. Onun enerjisine gireceğiz, soracağız iletişim ne zaman olacak diye. Hadi bakalım, alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atanların niyetine soralım. İletişim ne zaman olacakmış, bize zaman versin diyelim. Sevgili akrepler bir rakamını verdi. Bir, hem de 1, 2, 3 yerde var. Ayrıca Trabzon'un T'sini vermiş. Bir gün, bir saat, <clears throat> birli bir tarih, max bir hafta belki. Çünkü ay enerjisini vermez burada. Birli bir zaman dilimi içerisinde aklınızdaki kişiyle iletişim olacak olarak gözüküyor. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.